yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Öyle bir cuma ki büyük bir heyecan, çocuklara bayram, Atatürk'ümüzden armağan, meclisimizin açıldığı an. yirmi üç Nisan iki bin yirmi. İçimde öyle bir mutluluk var ki kuşlar uçuşuyor sanki. Atatürk'ümüzden armağan, meclisimizin açıldığı an. Koskoca yüzyıllık bir destan.
yirmi üç Nisan. Bu nedir sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu. Gelincikler gibi al, al bayraklar, evlerden sarkıyor, gökler de dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu. Şu mini miniler, tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var. Yeniden oluyor her şey yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk, bu kara günü ak eden Atatürk andımız en kutlu sancak. Eğlenin yavrular, gülün çocuklar, coşsun gönlünüzde dağlar taşlar. Havanın bile bir coşkun hali var, her yönden geliyor Nisan kokusu.
Bu ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu. Gelincikler gibi al al bayraklar, evlerden sarkıyor, göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler, sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu. Şu mini miniler tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var. Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk bu kara günü ak eden. Atatürk andımız en kutlu sancak. Eğlenin yavrular, gülün çocuklar. Coşsun gönlümüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var. Her yönden geliyor Nisan kokusu.
Türk çocuğu diyor ki, seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır. Tarihte eski yaşım, harpte eğilmez başım. Toplar can yoldaşımdır, silahlar arkadaşım. İzmir benim, Van benim.
Şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Yurda nasıl doyarım? Uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini oyarım. Türk dünyada bir tektir. Milletlere örnektir. Türklüğün meşalesi asla sönmeyecektir.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağlara, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakın sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu heda, hışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Hışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arş eder belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamı.
Bu ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu.
Gelincikler gibi al al bayraklar, evlerden sarkıyor, göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler, sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu. Şu mini miniler tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı. Gözlerinde şimşek sevgi var. Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk bu kara günü ak eden. Atatürk andımız en kutlu sancak. Eğlenin yavrular, gülün çocuklar. Coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir hali var. Her yönden geliyor Nisan kokusu.
Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır. İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Yurda nasıl doyarım? Uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini oyarım. Türk dünyada bir tektir. Milletlere örnektir. Türklüğün meşalesi asla sönmeyecektir.
yirmi üç Nisan. Bu ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva. Sarmış gönülleri vatan duygusu. Gelincikler gibi al al bayraklar. Evlerden sarkıyor, gökler de dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu. Şu mini miniler tombul yanaklı. Yerlerinde bile durmuyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı. Gözlerinde şimşek şimşek sevgi var. Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk, içimize bak. Atatürk bu kara gönülü ak eden. Atatürk andığımız en kutlu sancak. Eğlenin yavrular, gülün çocuklar. Coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var. Her yandan geliyor Nisan kokusu.
Türk çocuğu diyor ki, Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Cesaretim candandır, şöhretim dört yandandır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandandır. Tarihten eski yaşım, harpta eğilmez başım. Toplar can yoldaşım, silahlar arkadaşım. İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Yurda nasıl doyarım, uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini oyarım. Türk dünyada bir tektir, milletlere örnektir. Türk'ün meşalesi asla sönmeyecektir.
Ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva. Sarmış gönülleri vatan duygusu. Gelincikler gibi al al bayraklar. Evlerden sarkıyor, göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Sanki arslan bugün her Türk'ün oğlu. Şu mini miniler, tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı. Gözlerinde şimşek şimşek sevgi var. Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk, bu kara günü ak eden. Atatürk, andımız en kutlu sancak. Eğlenin yavrular, gülün çocuklar. Coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var. Her yönden geliyor Nisan kokusu.